Pisa'nın genel tren istasyonundayız. Şimdi birazdan San Rosoro'ya gideceğiz. Rosoro, Rosore. Doğru söyledim galiba. Otelimiz oraya yakın. Trenin hareket etmesini bekliyoruz. O kadar çok otobüse alıştım ki. Pisa'ya geldik. Burası gerçekten bayağı küçük bir şehir. Pek hayat yokmuş gibi duruyor. Bu yüzden hani ucuz olabilir diye düşündük. Ama bir otele yerleştikten sonra her şey belli olacak. Şu an hiç kendimi göremiyorum. Bilmiyorum, bütün vücudum ağrıyor. Bütün gün şu otuz kiloluk çanta ve el çantasını saymıyorum. Bunlarla yürüdük. Bacaklarım gerçekten beni öldürüyor. Sağdan mı?
Hayır.
Başıma güneş geçecek. Ha, Pisa Kulesi şurada uzakta göründü. Sanırım bu kentle alakalı tek olay Pisa Kulesi. Pisa kentiyle alakalı.
Nereden gördün ya?
Kalacağımız otelle ona yakın. Biz bir kaybolmadan oteli bulalım. Yağmur mu yağmış?
İlk su mu alalım?
Kapı. Otelden ayrıldık. Güzel bir yerde hani fiyatı da Pisa'daki otelin fiyatı diğer otellere göre çok daha uygundu. Şimdi bir süpermarkete gidip bir su alacağız. Ondan sonra Pisa Kulesi'ni gezmeye gideceğiz.
Tamam, yer değiştirmiş.
Pam'la ilgili buranın en uygun fiyatta süpermarketi diyorlar.
Ama bence bizim o geçen gördüğümüz yerde hayır.
Supero muydu adı o mu? Onu mu kastediyorsun?
Evet.
Şeyde, Napoli'deki.
Evet.
Napoli'deki de fena değildi. Hem çok şık duruyordu hem de fiyatları da iyiydi. Pam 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 süpermarket. Kulenin olduğu yer önümüzde kaldı. Orada bir katedral var. Kule onun yanında. Buradaki görülmeye değer her yer sanırsam o tarafta. Orada bitiyor. Yine de tekrar bakacağım kuleyi gezdikten sonra Pisa gezi rehberine. Sessiz sakin bir şehir burası gördüğüm kadarıyla. Oğlum bu kadar çok turist var mıydı burada?
Ne bileyim.
Adamlar bir kule sayesinde, harbice bir tane kule sayesinde turist çekiyorlar. Girişi bu şekilde. Surların içinde tarihi alan var. Bütün turistler bu alanda toplanmış. Herkes <laughs> trabzanlara çıkmış, böyle eliyle kuleyi tutuyor gibi yapıyor. Gerçekten komik. Komik diyorum ama büyük ihtimal ben de benzer bir şey deneyeceğim. O yüzden <laughs> çok da şey yapmamak lazım. Şuradaki kırmızı tuğlalı binayı kastetti. Minecraft oynadığın için tuğlanın anlamını bilirsin herhalde.
Adamı dinlemedim. O sırada çok daha alışıyordum.
Brick.
<laughs> Ay,
Yanıma gelmiş havlamaya devam ediyordu. Ben de karşılık verdim.
bu burada çok fazla Türk var arkadaşlar ya. Hani ben Roma'da bu kadar görmedim. Bir iki tane falan görmüşüzdür Roma'da. Venedik'te de keza öyle ama burada bayağı Türk var. <laughs> Ya kule, kuleden çok kazıklıyorlar. Yani buraya girmek kişi başı sekiz yüz elli lira. Ama
Dur dur şimdi çantalardan ne kadar kazıklayacağım.
şimdi işte çantalarınızı ama bırakmanız lazım. Bu seyahat çantalarınız çok büyük dedi. Kule için değil de diğer yerlere girmek için çok büyük dedi. Ya da sadece kuleye girelim.
Kuleye de çantayla giremiyorsun.
Ben diğer yerler için diye anladım ama neyse.
Hayır, hepsine dedi. Ya da çok kuleye girmek istiyorsan durayım, bana ver eşyalarını bekleyeyim. Sen gir, resim çek gel.
Ama sen de o kadar kuleye kadar gelmişiz.
O zaman eşya ama bilet isteyecek aşkım.
Bir bakalım ya da dönüşümlü gireriz kuleye. Bir, bir bir gireriz kuleye ya da öyle yaparız.
Olabilir.
Yuvarlak yapı vaftizhaneymiş. İnsanların vaftiz olduğu yer.
Bence İtalya'daki en iyi yerlerden biri burası olabilir. Çünkü en azından para vermek istemesen bile dışında vakit geçirmek için ya da herhangi bir şey yapmak için tek bir yerine girmek için para ödemene gerek yok. Bir tek kuleye girmediğim için on euro tuttu.
Çevirdim. Kule buranın cazibesini çeken yer olduğu için kuleye girmek on yedi euro. Full bilette. Ama kulesiz bilet alırsanız on euroya her yeri yine gezebilirsiniz. E, buradan bilet aldıktan sonra size saat veriyor. O saatte kulede olmanızı istiyorlar. Bizim saat bir otuz, bir otuzda kulede olacağız. Ondan kaynaklı da bir durum olabilir. Ben gelmişken de kuleye çıkmak istedim. Çantaları verdik ama şimdi şöyle bir şey yapmışlar. Şöyle bir akıllılık. Normal el çantasıyla da çıkamazsınız.
Hayır, o ücretsiz zaten. Büyük ihtimalle yukarıdaki durumlardan dolayı öyle abi.
Ne bileyim ya, fazla ağırlık olmasın diye mi o zaman diyorsun. Doğru aslında kule çok yamuk duruyor.
Bilmiyorum.
Şu an insanların boşuna günahını da almış olabileceğimi fark ettim.
Çünkü niye o küçük çantaları ücretsiz yapsınlar ki o zaman?
Çünkü çünkü kule gerçekten yamuk yani. Ve her geçen sene daha da eğiliyormuş ya, öyle diyorlar. Arkadaşlar katedral bu alandaki tek ücretsiz bina. Katedrale para vermeden de girebiliyorsunuz.
Vaftizhaneye girdik şu an, katedrale girdik. Şu yere girdik. Bu yer bir sergi diye de geçiyor olabilir. Genelde bunlar heykel ve duvar resimlerine de hani illa modern sergi değil, eski sergi. Exhibition. Campo Santo. İlk gittiğimiz yer diyebileceğim, hani vaftizhaneyi saymazsak ondan sonrası Campi, Campino dedikleri. O yerde Dante'nin eserleri vardı. Efendim? E, katedral değil miydi o? Basilika değildi ya. Katedraldi galiba. Neyse. Önemli değil işte bu Campino denilen yerdeki duvar resimleri ve heykeller, bunlar sanırım Dante'ye aitler. Yani bu ilahi komedyanın yazarı, cehennemin yedi katını tasvir eden Dante'ye ait. Ya da ondan etkilenerek yapılmışlar, bilmiyorum. Ama duvar resimleri eski, soluk. Onları bin sekiz yüzlerde Carlo Luino ya da Luigino diye bir tane adam var. O adam bin sekiz yüz on iki bin sekiz yüz yirmi altıda bu duvara çizilmiş resimleri kağıda çizerek işte bozulmadan önceki hallerini renkli bir şekilde yapmaya çalışmış. Onun sergisindeydik. Bayağı da güzel duruyor. Hani o duvara çizilmiş o dünyayı ve bütün evreni temsil eden Dante'nin çizimi diyeyim artık. O çemberdeki en ortasındaki yer dünyayı temsil ediyormuş. Onu fark ettik. Dünyayı da üç parçaya ayırmış. Ee, yani bilinen üç kıtayı temsil edecek şekilde Afrika, Asya ve Avrupa'yı. Pisa Kulesi'ne çıkmak için sıradayım. Çıkınca şehri görebildiğim kadarıyla çekip paylaşmayı planlıyorum. Tepeden şehir böyle görünüyor. Yani katedral, şehir, dağlar. Daha çok dağ. Kulenin geldiğim tarafı en yamuk taraf galiba, o yüzden kimse yok, biraz sessiz.
Küçük bir şehir, sessiz sakin zaten. Şurada bir kilise daha var. İnsanlar kayıp düşmesinler diye parmaklık yapmışlar. Kule gerçekten ilk adımınızı attığınızdan beri hissettirtiyor yamukluğu. Kulenin en yüksek yerine şimdi çıktım. Arada bir küçük merdivenler var, oradan çıkıyorsunuz. Her yıl yüz binlerce turist ağırlıyor ki belki milyonlarca. Bu, bu kadar çok insanın ayak basmasından dolayı merdivenlerin çoğu aşınmış, çukurlaşmış. Kulenin aşağısından insanlar böyle görünüyor. Daha çok da böyle. Şu an kulenin yamuk tarafına doğru ilerliyorum. Umarım aşağı düşmem. Gerçekten yamuk yani. Şu an Pisa'nın ara sokaklarında yürüyoruz. Aslında ara sokak da değil, ana cadde. Bu geçtiğimiz işte o kulenin olduğu Şövalyeler Meydanı'nı arkamızda bıraktık. Ama <laughs> yapılacak çok bir şey yok. Hani internette Pisa'da gezilecek yerler dedim. Bir tek o kısımdakiler çıktı. Bir de ileride bir iki yer çıktı ama fotoğraflarına baktığımda onlar o kadar değer mi? Sağ yapalım da ezilmeyelim.
Yürü yürü yürü, arkadan geliyor.
Bisiklet, <laughs> bisikletle eziliyorduk diyormuşum. Güzel bir yere geldik ha. Bir de bir tane nehir var. Nehrin karşısı da var da nehrin karşısı daha çok herhalde.
Nereye karşısından buraya trenle gelmemiz on beş dakika falan sürdü.
Hayır, gidelim diye demiyorum. Orada modern kısmı var. Haritaya bakanlar da görebilir. Böyle faytonlar var. Böyle bana fayton çarpıyordu.
İnşallah az önce bahsetmiyordum fayton şarkı.
Gerçekten çok. Yok yok. Bir ara yürüyoruz caddede. Kadın çekilmiyor anasını satayım. Ulan ne yapayım ben? Atla iç içe mi gireyim? Yani komik bir kazaya karışıyordum az daha. Buradaki atlar da bayağı iri yarı falan. Gördün mü o atı? Bayağı heybetli bir şeydi. Şu an bir meydana vardık. Buradan nereye gideceğimize bilmiyorum. Öylesine dolaşıyoruz.
Dur üç gün sonra story'mi çekeyim.
<laughs> Aydan buradayken Instagram hikayeleri de bir gün sonradan atıyor. Yani yarın biz Milano'ya gittiğimizde Pisa'nın hikayelerini atacak herhalde.
Yok, hala şeyinki bitmedi ki.
Floransa'nın nasıl bitmedi?
Atmıyorum lafları.
Ama atman lazım artık. Bugün Floransa günü.
Yok, şeyde çok çekmişim Napoli'de. Hiçbir yerde gezmedim aslında. Satayım, niye çektiysem.
Ne dedin Aydan az önce?
Anlayan anladı.
Böyle hiç koyamayacağım biliyor musun? <laughs> Senin yüzünden yani. Çünkü...
Bunu dublaj yapsana bu kısımlarda çok komik olur.
Hayır.
Bu kadar saçma bir kankisi oldum ya. Hiçbir
Abi ne diyeceğim ki yani? Düz yürüyoruz işte. Şu abi şeyden çıktı, heladan. Ne diyebilirim bu duruma?
önümüzden bisiklet geçiyor.
Geçiyor.
Kalkan sağ solda.
Burası çok düz ayak ama ya. Bisikletli olabilir. Pisa Kulesi'ne çıktığımda da gördüm. Çevresi dağlarla çevrili ama vadide yani şehir. Hava kararıyor ve biz Milano'ya gitmek için yollardayız. Ama önce bir süpermarkete uğrayacağız.
Ben şurada
Sümü... Aa, sübür dedim lan süpermarket yerde. <laughs> Aydan da buradan bir hatıra olarak bir tane tişört istiyor. Pisa bir tık uygun fiyatlı bir şehir genel olarak. Ama tabii ki de kazıklanabileceğiniz yerler de var. Şu an burada İtalya tişörtleri, yani üstte İtalya ya da Pisa yazan tişörtler on euro. Ama kimi yere sorarsanız size yirmi euro fiyatla çekiyorlar. O yüzden benim tavsiyem ilk gördüğünüz yerden hediyelik ya da benzeri bir şey almayın. Yoksa kazıklanabilirsiniz yani. Sormak lazım. Bir de ara sokaklara ya da ana cadde değil de arkadaki caddedeki dükkanlara özellikle sorun. Onlar daha uygun fiyatta olabiliyorlar. Buradan düz gidip süpermarkete gideceğiz. Süpermarket Pam. Caddenin sonundan bir yere vardık. Bir köprü var. Güzel bir yere vardık galiba. Köprü değil mi o?
Hayır, köprü gibi duruyor. Bağlayabileceği bir şey yok.
He.
Bir şey yok orada.
Yine de gider bir bakarız büyük ihtimal. Burası köprü değil. Kalenin başka bir girişiymiş ama kapatmışlar üstünde.
Kale değil burası.
Ne burası?
Ee, arena galiba. Hayır, arena dediğim ya e, stadyum.
Ya da Olimp Stadyum mu diyor? Olimpiyat. Tamam o zaman olimpiyatların yapıldığı yerdir burası.
Basilika'ya gibi.
Anladım. O Basilika değil, katedral de. Şurada yine böyle eski bir bina var. Sağ tarafa geçip.
Paramı kontrol etmek istiyorum.
Okey, sen et, ben de karşıya geçip bu yapıyı çekeyim. Şuradan düz gidip markete varmayı hedefliyoruz. Süpermarket neredeydin? Sağda mı solda mı? Otobüs kalkış noktasına yakın mı? Düz diyor ama otobüs kalkış noktası arkamızda kaldı gibime geliyor.
Sağda kaldı.
Solda yani değil mi? Solda kalmış.
Sağda kaldı. Bayağı ilerleyip sağ yapacağım.
Benim, benim yön algısı <laughs> allak bullak olmuş durumda.
Ama burası çok küçük ve küçük yer.
Şu surların altından geçeceğiz.
Sürekli oradan oraya oradan oraya girdik. O yüzden haritaya bakmam için karıştırmış olabilirim.
Ee, büyük ihtimal, muhtemel. Yani Pisa solda kaldı ama onu biliyorum. Değil mi? Solda değil mi yani? Tam arkamızda mı? Solda değil mi? Sol arka yani. Yani burada alışveriş yerlerinin çoğu saat sekiz buçuk oldu mu tamamen kapanmış oluyor. Bazıları daha erken de kapanıyor. Yani biz şimdi süpermarkete gidecektik. Saat sekiz buçuk oldu. Saat sekiz buçuk olduğu için çoktan kapanmış. O yüzden biz de otobüs kalkış noktasına doğru gidiyoruz.
Bu akşam da akşam yemeğimiz cips.
<laughs> Bu akşam da yine akşam yemeğimizi cipsle yapacağız diyor Aydan.
Hep yemeğimiz.
Bu surun yanı çok güzel görünüyor gerçekten. Ağaçlar falan.
Abi az önce tren gelecek. Yolu kapattılar abi, altından geçiyor.
Ben bir de treni geçtim. Yok öyle de yine de bayağı bir... Ay Allah'ım kocaman böcek var ya.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Dört gün sonraki story'm hazır.
<laughs> Tren yüzünden yarıda kaldık. Otobüs durağına gidemedik.
Hı, tamam hadi geçelim.
Bir tane de turun da ortasında kaldık. Yine de sağa sola bakalım. Tren garına, yani trenin kalkacağı yere geldik.
Tren mi?
Ay.
Ağacın dibindeyim.
<laughs> Bıçak şey oldu. Dişini fırçalayacak arkadaşlar.
Hayır bunu paylaşmayacaksın.
Bunu paylaşacağım tabii ki de. Neyse. Ee, otobüsün kalkacağı yere geldik. Otobüsün Pisa'dan kalkacağı yer bir otopark arkadaşlar. Şurada Flixbus tabelasını gördük. O yüzden buradan kalkacağına eminim. Tamamen bomboş. Şurada bir tane benzinlik var ama kapalı. Yani insanlar kendileri kartla ödüyor herhalde. Ya da bozuklu otomatla şey yapıyorlar. Şu küçük tabelaya güvenerek buranın doğru yer olduğunu düşünüyorum. Şurada da tam önümüzde de katedral. Katedral, <laughs> evet doğru dedim ya. Bir an basilika dedim sandım. Uzakta o görünüyor. Saat yirmi bir on sekiz ve otobüsümüz yirmi üçte gelecek. Umarım şişlenmeyiz. <laughs> Ne bir şey olacağını sanmıyorum ya. Pisa'daki tramvay hatları. Biz bu kırmızı hatla gelmiştik. O Pisa'nın dışındaki... Beni, benim kafa birbirine girdi.
Ağaç dibine gel.
Biz Pisa'daki tramvaya binmedik. Floransa'dayken bindik. Ama Floransa'dan
Tramvaya da binmedik, trene bindik.
Fl- Floransa'dan Pisa'ya gelirken trene bindik.
Evet.
Ama Floransa'dayken Napoli'den Floransa'ya giderken tramvaya bindik. Floransa'nın merkezine gitmek için. <laughs> Floransa gerçekten güzel bir şey, rüya gibi. Pisa'da hani kötü değil ama bir Floransa'da değil. Şu an o kadar çok karanlık çıkıyorsun ki yani hiç belli olmuyorsun ama. En sevdiğin şehir şimdiye kadar hangisiydi? Sayıyorum. Venedik, Roma, Vatikan, <laughs> hadi Vatikan'da sayayım.
Vatikan kazandı.
Napoli, Floransa, Pisa.
Vatikan kazandı.
Neden?
E, Vatikan çünkü anasını satayım o askerleri gördükten sonra düştüm yani. Bir Vatikanlı askerle evlenmek isterdim.
Şu <laughs> Vatikan yok. Vatikan dışında hangisiydi?
Şimdi.
Gerçi daha Milano var sırada.
Evet.
Venedik.
Venedik mi? Bu kadar aşık oldun yani Venedik'e.
O kadar değil ama Venedik.
Yani Venedik aslında Venedik de güzeldi ya. Yani bizi öğrenci olarak sayıyorlar Türkiye'de üniversite okuyan insanları. Yani biz Venedik'te hiç şeyle karşılaştık mı? Avrupa Birliği'nde okuyor musunuz diye bir soruyu. Karşılaşmadık galiba. Yani öğrenci kimliğini gösteriyorsun. Direkt sana öğrenci indirimi yapıyorlar. Venedik o yüzden gerçekten iyi bir şehirdi. Diğer yerlerde Roma'da kimisi bize öğrenci indirimi yaptı. Kimisi dedi ki sadece Avrupa vatandaşlarına olan öğrenciler yararlanabiliyor. Öyle bir durumla karşılaştık. Ama bu Pisa ve Floransa'da direkt Avrupa vatandaşıysan dediler. Böyle. Nereye gidiyorsun? Yine ağaç dibine mi? <laughs> Birine ses atıyorum.
dört yüz üç yüz üç yüz seksen bandı arasında olsun.
Bunun Aydan'ın konuşması duyuluyor mu acaba? Ya ben boş yere kendi kendime kafa sallamıyorum yani. Neyse, duyulmuyorsa da şunu diyeyim. Pisa serüvenimizi burada noktalayalım.